Küresel soğuma daha önemli diyorsunuz hocam. Daha tehlikeli daha doğrusu diyorsunuz.
Evet, aslında küresel ısınmadan korkulacak hiçbir şey yoktur. Küresel ısınma demek verimlilik demektir, yağmur demektir. Bir küresel ısınma çağlarını biz doğrudan yağmur çağı deriz. Çünkü her bir derece sıcaklık artışında yağışlar yüzde iki. Örneğin iki bin sekizden ben size bir örnek vereyim. iki bin sekiz yılında e, yağışlar yüzde otuz gibi düştü. Çünkü hava soğuma demek kuraklık demektir. Soğuma demek kıtlık demektir. Bu nedenle soğumadan değil, ısınmadan değil, soğumadan korkacağız.
Peki hocam ne zaman başlar?
Şimdi e, ben doksanlı yıllardan beri hep şunu söylerim. E, iki bin yirmilere kadar e, bu küresel ısınma devam edecek. Artarak devam edecek, şiddetlenerek devam edecek. Tıpkı dokuz yüzlü yıllarda olduğu gibi. Ama iki bin yirmiden sonra yirmi iki olur, yirmi üç olur, yirmi dört olur. Bu dönemlerde biz bir mini soğumaya gireceğiz. Yani bir mola verecek sıcaklık, küresel ısınma. Bu mola nasıl bir mola? İstanbul Boğazı'nın donduğunu göreceğiz. İstanbul Boğazı'na karşıdan karşıya geçilecektir. E ne zaman geçildi en son? bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında geçildi. İşte yakın iki üç yıla kadar ben bekliyorum.
Bir dahaki ne zaman geçilir yakın gelecekte tahminen?
Yani çok yakında artık. Bundan sonra bekleyin artık. Bundan sonra.
Peki ne gibi sorunlar olur hocam?
Sorunlardan en önemlisi kuraklık. Yağışlar çok düşecektir. Bu bir. E, ikincisi tarım. Tarım ürünlerinde çok ciddi düşüşler olacaktır. Tarım ürünlerinde. Ve bu Anadolu için aslında muhteşem avantajlı bir dönem olabilir. Eğer düzgün bir tarım politikasıyla biz cari açığımızı kapatırız. Çünkü bu dönemde e, buzullar e, Orta Avrupa'ya kadar inecektir. Daha da aşağı inecektir buzullar. Ve Kuzey Avrupa'da hiçbir şekilde tarım yapılamayacak. Yani bizde de verimlilik düşecektir. Evet, on kilogram yerine üç kilo alacağız, dört kilo alacağız ama bizde verimlilik olacaktır. Az da olsa alacağız ve bu muhteşem bir değer kazanacak bu e, ürettiğimiz bizim tarım ürünleri. Çok basit bir örnek daha. iki bin sekiz yılında yüzde otuz gibi yağışlar düştü. Son ciddi kuraklığımız iki bin sekizdir bizim. Ve bu yağışlar düşünce bir anda dünyada buğday üretimi yüzde yedi gibi azaldı. Bakın yüzde yedi, yani yüz kilogram yerine doksan üç kilogram elde edildi o sene ve buğday fiyatları dörde katlandı. Şu anda Çin aşıları nasıl bütün dünya sırada aşılar için, bu sefer de gıda için bizim kapımızda bütün dünya sıra olacaktır bu şeyde. Çünkü bizim Ege topraklarımız, Batı Ege dünyanın en verimli tarım topraklarına biz sahibiz. Bakın dünyanın en verimli tarım topraklarına sahibiz biz.
Küresel soğuma için ne gibi önlemler almalıyız?
Şu anda küresel e, soğuma için yapmamız gereken çok akılcı bir oturup tarım politikası üretmek. Bu bir. İki, suyu, suyu çok çok dikkatli kullanmamız lazım. Yeraltı sularını özellikle biz çok hoyratça kullandık şimdiye kadar. Çok ciddi anlamda hoyratça kullandık. Hiç gereksiz yere kullandık e, yeraltı sularını. Bunları bir e, şey almak lazım. Yani Kanunlarla bunları bir çerçeve almak lazım. E, e, şu anda e, gene uzun zamandan beri söylerim, şehirlerde, büyük şehirlerde özellikle kanalizasyon ve yağmur suları ayrılmalı ki şu anda ayrılıyor zaten yavaş yavaş. Ama bu yağmur suları denize verilmemeli. Yağmur suları yeniden barajlara basılmalı. Çünkü kurak dönemde biz yüzde otuz falan eksik yağacak, yani yüzde yirmi eksik yağacak yağışlar. Yani bu dönemlerde ve çok şiddetli bir suya ihtiyacımız olacak. Bireysel olarak e, önlemler mesela e, rezervuarlar, mesela doksan iki yılındaki kuraklıkta Amerika rezervuarlarını bir buçuk litre küçülttü. Yani bu şekilde yani e, önlemler de alabiliriz. Ve en önemli konu da devletin tarıma kesinlikle el atması. Yani e, bu yıl ne üretileceğine devlet karar verecek. Bugün A B D yılda yüz elli milyar dolarlık bir ihracat yapıyorsa buna borçlu. Önce ne üretecek ona bakıyor. Kendine ne lazım ona göre bir üretim planı yapıyor. Arkadan dünyaya ne lazım ona göre bir tarım planı yapıyor. Ve bu şekilde adamların ihracatı yüz elli milyar dolara çıktı. Biz bunu başarabiliriz.